Canımın içi on ikinci sınıf tayfam bana mesaj atmış. Emek abi yazılılar geldi, video yok mu senden? Olmaz olur mu? Hem de senaryoları inceledim. Bu videoda iki tane yazılı çözeceğiz. İki senaryoya göre de kazanımlara göre böyle farklı farklı soru tarzları oluşturdum. Onları beraber çözeceğiz. Muhtemelen öğretmenin de buradaki sorulardan benzer şeyler soracak. Hatta dikkat et, öğretmenin benim videoyu izleyip de bu soruların benzerini alıp sormasın, tamam mı? Benzeri çıkarsa öğretmenine sor. Emek abi mi izlediniz hocam falan de, tamam mı? O zaman tayfam, seviyorum sizleri. Yeşil çayımdan şöyle bir yudum alıyorum. Derse başlıyorum. Ben başladım. Sen de bana yetiş bakalım. Haydi bismillah. Geldim on ikinci sınıf ikinci dönem birinci yazılı sınavı. Bakalım kazanımlarda neler var? Öğretmenimiz bizlere neler sorabilir? Tamam kardeşim, inceleyelim. Bu hikaye parçasını yorumlayınız. Gerçekten karşına böyle bir soru çıkabilir. Tabi yazım kurallarına ve noktalama işaretlerine uymak şartıyla, sırf böyle öğrenciler yüksek puan alsın diye öğretmenler bazen böyle öznel sorular sorarlar. Yani hiçbir öğrenci çok düşük almasın, birazcık ortalamanın üstünde olsun. Bu öğretmenin her zaman işine gelir, tamam mı? Bir sınıftaki herkes kötü aldı mı emin olun öğretmen sınıftan daha çok üzülür. Çünkü ona hesap sorarlar. Sen bu sınıfa hiçbir şey öğretemedin mi? Neden bunların hepsi kötü almış? Neyse kardeşim, biz sonra dertleşiriz. Ama böyle sorulardan puan almak istiyorsan noktalama işaretlerine, yazım kurallarına dikkat etmelisin. Okunaklı yazmalısın. Yazdığın şeyler arasında da mutlaka anlamsal bağlantılar kurmalısın. Yani yoksa öğretmenin sana puan vermeye de bilir. Böyle çetin ceviz bir hocaya denk gelirsin. Vallahi o soruyu böyle fişt çizer geçer. Bu hikaye parçasını yorumlayınız. Bir kere ben bu parçayı okuyacağım ama tabii ki cevabı kime bırakıyorum? Sana bırakıyorum. Çünkü genelde böyle sorular öznel sorulardır ve öğrencinin kendi fikrine göre yazdığı şeylerdir. Okuyalım. Zaman atının üstündeki delikanlı köşede oturan yaşlı adama hayatı arıyorum dedi. Yaşlı adam delikanlıya doğru devam et dedi. Hemen yolunun üstünde. Ne kadar gitti bilemedi. İleride bir kadına bir kez daha sordu. Hayatı arıyorum. Kadın artık yaşlanmış olan adama ters yöndesin dedi. Geçmişim geldiğin yerdeydi. Adam geriye doğru baktı. Hiçbir şey göremiyordu. Yani böyle yoruma açık öznel bir paragraf verip bununla ilgili fikirlerini yaz diyebilir. Bunu yorumla diyebilir. Yani genelde öğrenciler puan alsın diye böyle sorular dersin başında da söylemiştim, sorulur. Yani böyle sorulara ne yapacaksın? Dikkat edeceksin. Bu parçayı yorumlaman gerekirse ne yazabilirsin? Hayat her zaman bir arayışın sonucu değildir. Bazen bazı şeyleri akışına bırakıp geleceğin kendiliğinden gelmesini bekleyebilirsin. Çünkü çok fazla plan yapıp bir şeye odaklandığında odaklandığın şey yanlışsa geri dönülemez bir noktaya da gelebilirsin. Bu zaman içinde, hayat içinde geçerlidir, değil mi? Hayatı arıyorum derken aslında hayatı geçip gitmiş, değil mi? Zaten aradığı hayata sahipken kendisinde olan bir şeyi boşuna aradığı için ne yaptı?
Vaktini boşuna harcadı, ömrünü heba etti. Yani böyle şeyler yazabilirsin. Tabi illa bu paragrafı soracak demiyorum ama böyle sorular gerçekten sorulabilir. Çünkü kazanımlarınızda bunlar var kardeşim. O zaman ikinci soruyla devam edelim. Sakın yorumlarda Emek abi bari cevabı da yazsaydın, bari soruları çözseydin falan deme. Birazdan zaten çözülecek olanları çözeceğim. Ya bunlar öznel sorular. Her öğrencinin kendine göre yazacağı cevaplar var. Tamam, o yüzden vakit kaybetmek istemiyorum. Video bir saat olsun istemiyorum. Amacım bu videoyu izle, olabildiğince sınava hazırlan, tamam mı? Hani ne çıkabilir ne çıkamaz. Yani birazcık fikir sahibi olman için bu videoyu çekiyorum. Haberin olsun. Bak çok güzel bir soru kalıbı öğretmenim bundan sorabilir. Yandaki cümlelerde yazımı yanlış olan kelimelerin altını çizerek doğrularını yazınız. Yani şimdi böyle bir soru çıkamaz mı? Öğretmenim böyle bir şey soramaz mı? Vallahi sorabilir. O zaman bakalım, hiçbir işini yarım bırakmayan çalışkan bir adamdı. Buradaki hiçbirin altını çizelim mi? Çizelim. Neden? Emek abi çünkü hiçbir bitişik yazılır. Değil mi? Bu konuda hemfikir miyiz? Hemfikiriz. Çok güzel. Söylediği her şey sonradan getirilen raporla uyuşuyordu. Emek abi şeyler her zaman ayrı yazılmaz mı? Yani bu her şey olarak ayrı yazılmayacak mıydı? Evet kardeşim, çok güzel. Bir takım küçük sorunlar onun gününü mahvetmeye yetmişti. Emek abi bir takım derken bunun yerine iki üç getiremiyorsun. Yani iki takım küçük sorunlar, üç takım küçük sorunlar diyemiyorsun. Bir takımda bir belirsizlik anlamı var. O zaman bir takım nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Yani bir takım olarak bitişik yazılacaktı değil mi? Harikasın, çok güzel. Antika eşyaların her biri onun için ayrı bir değer taşıyordu. Emek abi her biri nasıl yazılır? Her biri ayrı yazılır. Tamam abi, bunu da hallettik. Ara sıra kendini dinleme ihtiyacı olduğunu söylerdi. Ara sıra nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Ara sıra. Hatta derslerden hatırlıyorsun, kampımızda nasıl öğrenmiştik? Yanı sıra, ardı sıra, peşi sıra, aklı sıra. Sıraları hiçbir zaman birleştirmiyoruz, hep ayırıyoruz. Bizim bir tane öğretmenimiz vardı. Böyle öğrenciler kendi aralarında fısıldaştıkları zaman onlara kızıyordu. Yeter susun be, sıraları ayırın. Hatırlıyor musun kodlamamızı? Heh, o şekilde kodluyoruz. Sıraları hiçbir zaman birleştirmiyoruz. Sıraları her zaman ayırıyoruz. O zaman buradan da bir on puan aldın mı? Aldın kardeşim. Ben öğretmenin olsaydım buradan sana on puanı verir geçerdim. Geldik kardeşim üçüncü soruya. Bakalım öğretmenimiz bizden ne istemiş? En az iki anlatım tekniği kullanarak kısa bir hikaye örneği yazınız. Tabii ki doğru bildin, Emek abim buraya bir hikaye falan yazmayacak ama öyle bir soru karşına çıkarsa mesela anlatım tekniği nedir Emek abi ya, ben neyi kullanacağım? Kardeşim ben sana anlatım tekniklerini açıklayayım, sen bunu hatırla. Ne vardı? Açıklayıcı anlatım. Sonra ne vardı? Betimleyici anlatım.
Sonra ne vardı? Tartışmacı anlatım. Sonra ne vardı? Öyküleyici anlatım. Bu dört anlatım tekniğinden en az ikisini kullan diyorsa öğretmenin, ben senin yerinde olsam öyküleyici anlatımla betimleyici anlatımı kullanırım. Yani bir öykünün, hikayenin içinde bir şeyleri böyle kafada canlandırtmak, kelimelerle şöyle bir resim oluşturmak daha kolay olur değil mi? Yani bunlar kullanılabilir. Yani istediğin şekilde bunları kullanabilirsin kardeşim. Bunlarla ilgili sana bilgi vereyim. Bu açıklayıcı anlatım olsun, bu betimleyici anlatım olsun, bu tartışmacı olsun, bu da öyküleyici olsun, tamam mı? Emek abi rengi değiştirelim mi? Değiştirelim güzel kardeşim. Peki sen bilirsin. Şimdi açıklayıcı anlatımda ne vardı? Bilgi verme vardı. Adam sana bir bilgi verir, seni ikna etmeye çalışmaz. Bilgi burada. İster inan, ister inanma. Fakat tartışmacı anlatımda ne vardı? Adam seni ikna etmeye çalışır. Senin düşüncenin yanlış olduğunu kanıtlamaya çalışır. Kendi düşüncesinin doğru olduğunu kanıtlamaya çalışır. Değil mi? Emek abi betimleyici anlatım ne? Ne yapacaksın? Görsel bir şey benim gözümde canlanacak. Hayal gücüm harekete geçecek. Ne yapıyorum abi? Kelimelerle bir resim oluşturuyorum değil mi? Çok güzel. Emek abi öyküleyici anlatım bildiğin hikaye unsurları olacak. Mesela kişi, yer, zaman, mekan, olay, anlatıcı değil mi? Bunlar varsa o zaman ne diyeceksin? Buna da öyküleyici anlatım tekniği diyeceksin. Yani bunları sana bir hatırlatmış olayım kardeşim. Sen istediğin şekilde bir kısa hikaye yazılı da o an uydurursun. Burada boşuna vakit kaybetmeyelim. Geçiyorum. Bu şiirde görülen sanat anlayışını ya da sanat akımını belirleyerek kullanılan sanat anlayışının ya da sanat akımının anlama katkısını yazınız. Ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında, yekpare geniş bir anın parçalanmaz akışında. Bir garip rüya rengiyle uyuşmuş gibi her şekil, rüzgarda uçan tüy bile benim kadar hafif değil. Emek abi bu şiir kime ait? Ahmet Hamdi Tanpınar değil mi? Çok güzel. Peki Emek abi Ahmet Hamdi Tanpınar dediğim zaman aklıma ne gelir? Aslında birazdan anlatacağım şeyler gelir. Bir kere kardeşim bu şiire baktığın zaman hangi akımın izleri görülüyor? Öğretmenin sana akımları anlattı değil mi? Hangi akım bu? Sembolizm. Peki Emek abi burada anlatım açık mı kapalı mı? Anlatım kapalı. Harikasın dostum. Anlatımın kapalı olması ne demek? Yani bunu okuyan her okur farklı bir şeyler algılar. Herkesin kafasında farklı bir şey canlanır değil mi? Aynen öyle. Peki o zaman bu şiirde birden çok anlama ulaşılabilir mi? Aynen. Çünkü her okuyan farklı bir şey düşünecekse demek ki birden çok anlama ulaşabilir. Peki bu hangi şiir anlayışına göre yazılmıştır? Tabii ki saf şiir Emek abi. Saf şiirin diğer adı nedir? Öz şiirdir. Çok güzel. Peki bu şiirde ahenk unsurlarına yer verilmiş mi?
Evet, ahenk unsurlarına da yer verilmiş. Ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında, yekpare geniş bir anın parçalanmaz akışında. Gerçekten böyle kulağını gıdıklıyor değil mi? Çok güzel. O zaman böyle bir şiir verdi. Öğretmenin sanat anlayışı akımını sordu. Sembolizm yaz, anlatım açık mı kapalı mı? Bunu yaz. Her okuyan nasıl bir şey anlar? Her okuyana göre aynı mıdır, farklı mıdır? Biraz bunları yaz. Hangi şiir anlayışıyla yazıldığını yaz. Mesela bu bir saf şiir, öz şiirdir değil mi? Mesela yine ahenk unsurlarına değinebilirsin. Çünkü sembolizm akımında ahenk önemlidir değil mi? O zaman bu şekilde bir şiir verip öğretmenin sana böyle bir soru soramaz mı? Sorabilir. Derste öğretmenin hangi şiirleri işledi, nelerin üstünde durdu? Bunları hatırlayıp ona göre çalışabilirsin. Verilen birinci ve ikinci şiir parçalarını tema, dil ve anlatım, şiir anlayışı yönünden karşılaştırınız. Tamam. Atımı istedim, evin göğü gerindi. Çin gülleri bir yerden oradan geliyordum. Öyle sular dağların üstüydü isminiz, yeşil o solukları gibi rüzgarların. Şimdi burada ne var? Bir kere abi ben bu şiire baktığım zaman bu bir ikinci yeni şiiri değil mi? Neden? Çünkü alışılmış kullanımlar yok değil mi? Böyle farklı bir kafa var. Herkesin anlamayacağı bir şey var. Kendileri bir şeyler uyduruyorlardı ya hani. Bu kesinlikle ikinci yeni. Tanıdığım bir ağaç var. Etlik bağlarına yakın. Saadet'in adını bile duymamış. Tanrı'nın işine bakın. E, Emek abi buna baktığım zaman bu da birinci yeni şiiri. Birinci yeni şiiri de ikinci yeninin aksine böyle çok anlaşılır bir şiirdi. Sıradan insanların, toplumun şiirin içine girmesi vardı. Değil mi? Mesela Süleyman Efendi'nin elindeki nasır anlatılıyordu. Tamam abi. O zaman birinci şiir ikinci yeniye, ikinci şiir de birinci yeniye ait. Tamam, o zaman temaya ne diyelim? Mesela zamanın anlamsızlığı olur mu? Olur. Mesela birinci şiirde ne var? Zamanın anlamsızlığı var. Temaya yazabilirsin. Zamanın anlamsızlığı. Bunu birinci şiir için diyebilirim. Peki ikinci şiirde ne var abi? Tema olarak ne yazabiliriz? Mesela şöyle diyebilirim. Mutsuzluk var, bir hüzün var değil mi? Peki dil ve anlatıma ne yazayım? Birinci şiirde kapalı bir anlatım var. İkinci şiirde nasıl bir anlatım var? Açık bir anlatım var. Peki şiir anlayışı ne? Birinci şiir ikinci yeni tarzı yazılmış. İkinci şiir ise birinci yeni tarzı yazılmış. İşte bu şekilde yazarsan öğretmenin sana tam puanı verir. Burada zaten önemli olan nedir biliyor musun? Hani bu hangi şiir dönemine ait? Bunu bildiğin zaman zaten puanı almış oluyorsun kardeşim. Çok güzel. Şimdi geldik kardeşim ikinci yazılı örneğimize. Birinci yazılımızı bitirdik, tamam mı? Yani yukarıdaki soru kalıplarına dikkat et. Hani karşına nasıl sorular çıkabilir bir bunları aklında tut. Bu şekilde sorular karşına gelebilir. Bu hikaye parçasındaki sosyal öğeleri belirleyiniz. Tamam. Bir sepet indi aşağıya. Kedi kadının oturduğu divana sıçradı. İpin kımıltısını az sonra bakkalın makarna, çamaşır tozu, ekmek koyduğu sepetin yukarıya çıkışını yaşlı kadınla birlikte izledi. Yeniden bahar olsa, komşuların sıcak gülüşüyle aydınlansa adalar, arka bahçede çiçeklerin arasında bir türkü söylese, İsmail Efendi domatesleri, biberleri, gülleri gözden geçirse, ortancaların yanına bir iskemle atıp gölgeli serinlikler içinde sabah kahvesini içse. Yaşlı kadının bahçeyle uğraşacak gücü kalmamıştır artık. Selma'nın sinemalarda yer göstericilik yapan kocası bu eve ilk geldiği gün ben bahçeye bakarım teyze demişti. Ortanca, gül, hanımeli dikerim. Duvara da sarmaşık yürütürüm. Tamam. Emek abi o zaman sosyal öğeler deyince aklıma ne gelir? Toplumun yaşayış tarzı gelmez mi? Mesela ben o zaman buraya ne yazabilirim abi? Mesela ipli sepet yardımıyla insanların alışveriş yapması değil mi? Mesela insanların komşuluk ilişkilerinin güzel olması. Mesela dikkat ediyor musun? L koltuk yok, böyle oturma grupları yok. Ne var? Divan var değil mi? Divan hala bir ev eşyası olarak kullanılabiliyor. Yani bunları yazarsan öğretmenin sana puan verir. Amaç ne? Çocuk okuduğunu anlıyor mu? Şunu okuduğu zaman oradaki çıkarımları yapabiliyor mu? Olay sadece bu. Yanda verilen hikayelerin yazarlarını yazınız. Bak tam bir bilgi sorusu. Öğretmenin böyle güzel bir bilgi sorusu sorabilir kardeşim. Sancho'nun sabah yürüyüşü. Emek abi kime ait? Haldun Taner. Çok güzel. Parasız yatılı kime ait abi? Füruzan. Harikasın. Rosalya Ana kime ait? Sevinç Çokum. Yoksulluk içimizde Mustafa Kutlu. Biraz hızlı yazıyorum, çirkin yazıyorum. Videonun süresi ne kadar uzarsa senin sıkılma ihtimalin o kadar artar. Fazlalıklar. Emek abi bu kimin? Haydar Ergülen değil mi? Çok güzel. Aha, bunları yazarsın, buradan puanını alırsın. Bu eserlere, bu sanatçılara dikkat et. Bu cümlelerde altı çizili kelime gruplarının anlamlarını kullanıldıkları cümlenin bağlamından hareketle tahmin ediniz. Tamam, gerçekten kazanımlara uygun. Bir sürü ipe sapa gelmez şeyler hatırlarım da bunları hatırlayamam. Emek abi ipe sapa gelmez ne demek? Yani akla yatkın olmayan. Çok güzel. İstasyonlar birer kapalı kutudur. Kapalı kutu derken yani gizli alandır değil mi? Yani gizli kalmıştır. Gizli alan, gizli kalmış yer anlamında kullanılabilir. Yani bu şekilde yazarsın geçersin. Küçürek hikayenin özelliklerini dikkate alarak en az üç cümlelik küçürek hikaye yazınız. Emek abi küçürek hikayenin özellikleri neydi? Birazcık bundan bahsedelim. Uzun olmayan hikayelerdi. Bu hikayelerin en ünlü isimlerinden biri kimdi? Ferit Edgü'ydü. Yani yine sen kendin bir küçürek öykü uyduracaksın kardeşim. Mesela şey yazabilirsin. Satılık bebek patikleri hiç giyilmedi. Bu şekilde şöyle bir küçürek öykü uydurabilirsin. Buradan da böyle puanlar alırsın. Geçiyorum. Bu şiir parçasının temasını yazınız. Güzel bir şiir verip tema soramaz mı? Sorabilir. Yeşil pencerenden bir gül at bana. Işıklarla dolsun kalbimin içi. Geldim işte mevsim gibi kapına. Gözlerimde bulut, saçlarımda çiğ. Güzel. Emek abi ne var? Şöyle bir Aşk gibi bir şeyler var değil mi abi? Açılan bir gülsün sen yaprak yaprak, ben aşkımla bahar getirdim sana. Tozlu yollarından geçtiğim uzak, iklimlerden şarkılar getirdim sana. Emek abi bir kavuşma, aşk böyle bir şey var. E o zaman ben bunun teması da ne diyeyim abi? Aşk diyebilirim. Bunun dışında ne diyebilirim? Mesela sevgi diyebilirim. Yaz git kardeşim, geç gitsin. Bu dörtlüğün belirtilen ahenk unsurlarını yazınız. Tamam. Kökü bende bir sarmaşık, olmuş dünya sezmekteyim. Mavi masmavi bir ışık, ortasında yüzmekteyim. Bir kere sezmek, yüzmek. Abi bunlar benim köküm mü? Evet. O zaman mekteyim benim redifim. Doğru mu? Doğru. Neden? Çünkü yüzmekteyim, sezmekteyim. Emek abi bak şunlar aynı görevde kullanılmış. Ve bunlar bir ek. Kafiye kökte, redif ekte olur. O zaman mekteyim benim neyimdir? Redifimdir değil mi? Çok güzel. Peki Emek abi dizilişine göre yani kökü bende bir sarmaşık, olmuş dünya sezmekteyim. Mavi masmavi bir ışık, ortasında yüzmekteyim. Emek abi burada çapraz kafiye mi var? Evet, A B A B yani çapraz kafiyemiz de var. Çok güzel. Şu an öğretmenin gözleri doldu. Öğretmen şu an ağlıyor. Diyor ki ben nasıl bir öğrenci yetiştirmişim. Peki ses benzerliğine göre kafiye. Emek abi şimdi ben bakıyorum. Sarmaşık, ışık. Buradaki şıklar zengin kafiye değil mi? Evet. O zaman şöyle yazabilirsin. Şık, zengin kafiye. Emek abi bir de bizim sezmekle yüzmek vardı. Aha buradaki Z'ler de ne diyeceksin? Yarım kafiye diyeceksin. Emek abi bir de ölçü sormuş. Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizli hece ölçüsü diyorsun. Puanını alıyorsun, basıyorsun, gidiyorsun. Bu dörtlükte yer alan edebi sanatları yazınız. Yazalım. Dünyaya geldiğin anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece. Bir kere Emek abi gündüz gece falan var, gelmek var, gitmek var. O zaman bir tezat var mı abi? Var. Bir de dünyaya geldiğin anda yürüdüm aynı zamanda iki kapılı bir handa. Emek abi dünyayı neye benzetiyor? İki kapılı bir hana benzetiyor. Ama benzeyen ve benzetilen, yani benzetme unsurlarından sadece bir tanesini kullanıyor. O zaman bir de istiare var mıdır? Vardır. Tezat ve istiare yaz. Öğretmenin böyle kağıdı alsın desin ki bu öğrenci nereden geldi? Nakil mi oldu? Kim bu çocuk? Ben bu çocuğu tanımıyorum desin. İşaretle geç gitsin. Canım kardeşim, elimden geldiğince senaryoları inceledim. Oradaki kazanımlara göre güzel sorular oluşturmaya çalıştım. Umarım memnun kalmışsındır. Zaten gireceğin sınavda da buna benzer şeyler çıktığında gelip yorumlarda teşekkür edeceksin. O zaman abone değilsen abone oluyorsun. Bir fikrin varsa yorum yapıyorsun. Ha bu arada videoya bir like atmadan da çıkmıyorsun. Bunun dışında otuz dokuz günde T Y T Türkçe kampımız var. kırk dokuz günde A Y T Edebiyat kampımız var. Onlara bir göz attın mı? on ikinci sınıf sınav bir sınava gireceksin. Onlara bir bakmak istemez misin? Bence bu kanalı bir incele. Haydi o zaman görüşürüz. Bay bay.